Tolga Bey selamlar.
Selamlar Ömer Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. YouTube kanalımızın üçüncü videosuyla bugün devam ediyoruz.
Evet.
Dilerseniz konut satışlarıyla başlayalım.
Başlayalım.
Peki Tolga Bey, Mayıs ayında bir önceki aya göre satışlarda yüzde elliye yakın bir artış olduğu görülüyor. Biraz bu durumdan bahsedelim mi?
Tabii istersen biraz rakamlara bakarak başlayalım. Şimdi e, ben de verilere baktım. Türkiye geneli Nisan ayında yetmiş beş bin beş yüz altmış dokuz adet konut satışı gerçekleşmiş. Bu rakam e, Mayıs ayında yüz on bin beş yüz seksen sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Ankara özelinde bakacak olursak da Ankara'da altı bin iki yüz yetmiş iki adet, e, Nisan ayında, Mayıs ayında ise bu rakam dokuz bin sekiz yüz altmış bire çıkıyor. Yani Ankara özelinde baktığımızda yüzde kırk yedilik bir artış gözüküyor Nisan'dan Mayıs'a göre. Ancak sen de piyasa eğitimlerinden biliyorsun, her ay Ahmet Hoca ile düzenlemiş olduğumuz, e, piyasalar eğitiminden. E, burada bakmamız gereken olan rakam günlük tapu satışları. Yani mesai sayısında farklılık var. Mayıs ayında yirmi üç gün mesai yapmışız biz. Nisan ayında ise tapu yapılabilir gün sayısı on altı. Ramazan bayramı ve yirmi üç Nisan denk gelmesi, e, mesai günü sayısını düşürmüş. Dolayısıyla da tapu satışlarında böyle yüzde ellilik bir önceki aya göre kıyasladığımızda bir artış gözüküyor. Ama aslında bu artış, e, aylık bazda bakıldığında mesai sayısının farklı olmasından kaynaklı. Ki zaten bu, e, aynı yılın, yani aynı dönemin geçen yıla baktı, bakarak kıyaslarsak bir önceki yılın aynı dönemine göre bu durumda artış olmadığı zaten gözlemleniyor. Dolayısıyla da, e, burada kritik bir artış var diyebileceğimiz bir şey yok. Çünkü gün sayısına bakarak değerlendirdiğimizde sadece yüzde dokuzluk bir farklılık var.
Peki Tolga Bey, bir önceki yıla göre de baktığımızda satışlarda hemen hemen eşit bir düzey olduğunu söylediniz. Gözlemli, gözlemleniyor. Ee, peki e, şu an e, faiz oranları çok yüksek. Ee, ev fiyatları yüksek. Ee, peki bu evleri kimler alıyor?
Yani şimdi esasında, e, o soruna geçmeden önce şöyle bir tespitim var benim. Bunu bu ara çok sıkça konuşuyoruz. Bugünkü piyasa aslında iki bin on sekiz piyasasına benziyor. iki bin on sekizde de benzer bir şekilde işte döviz kurları yükselmişti, faizler yüksekti, e, konut satışları birçok noktada dibi görmüştü. Şimdi bu dönem iki bin on sekize benziyor ama iki bin on sekizden benim ayırdığım bir kısım var. iki bin on sekizde mülk sahipleri bu kadar dirençli değillerdi. Yani insanların tabiri caizse malı bu kadar kıymetli değildi. Yani şu anda şöyle bir, e, sorun var. Faizler yüksek, konut satışları, e, o kadar yüksek değil. Ama mal sahipleri ısrarla mevcut fiyatlarını koruma yönünde direniyorlar. Yani bunun da sebebini ben şöyle düşünüyorum. E, birincisi daha önceden alınan hani o fiyatlarda yapışkanlık etkisi dediğimiz, e, insanların belli bir fiyat ödeyip aldılar. Bunu kabullenemiyorlar. İkincisi de, e, fiyatların uzun vadede düşeceğine dair bir inançları oturmuş değil. Yani bundan kaynaklı da ne yapıyorlar? Mülk sahipleri e, işte iki bin on sekizde olduğu gibi iki bin on sekizde evini satanlar mesela müthiş zarar ettiler iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında. Yine benzer bir şey olur mu acaba diye e, direniyorlar. Bundan kaynaklı da aslında hani e, piyasa kötü, faizler e, yüksek, işte işler düşük falan deniliyor ama e, bu tarafa döndüğünüzde e, mülk sahiplerinden öyle çok da uygun fiyatlara gayrimenkul almak yine e, hiç de kolay değil aslında.
Peki bu piyasada şu an için eli kuvvetli olan mülk sahipleri mi yoksa hazır nakit parası olan alıcılar mı?
O zaten kesinlikle alıcılar, onu hepimiz biliyoruz. Hani az önce sor-, sorduğun soruya istinaden de o da çok soruluyor bize. Ya diyorlar ki mesela hani bu piyasada e, bu evi kimler alıyor? Yani piyasada kimsede para yok kardeşim, bu evleri kimler alıyor? Orada aslında bakılması gereken olan kritik konu şu: kredili satışlar Türkiye'de e, oldukça düşük. Yani bu rakamı şu an tam hatırlamıyorum ama yani yüzde otuz otuz üçlerden bu rakam e, yüzde yirmilerin altına kadar gelmiş durumda. Dolayısıyla e, şu andaki satışlar nakit e, yapılıyor. Bir şekilde de nakiti olan e, kişiler bu daireleri alıyor. Zaten e, nüfus seksen seksen beş milyon nüfus içerisinde e, belli bir kitle de konut alıyor. Yani buradaki hedef kitle yıllık zaten bir buçuk milyon konut satılıyor Türkiye'de. Zaten hani konuta erişebilen e, kesim konut alıyor. Dolayısıyla hani orada da e, para var diyebiliriz.
Şu an baktığımızda dün itibariyle kiralarda yüzde yirmi beşlik yasal sınırının devam etmediğini görüyoruz. Bu artışlar neye göre olacak? Bu yüzde yirmi beşlik yasal sınırın devam etmesi, etmemesi e, piyasayı nasıl etkileyecek?
Şimdi biliyorsun işte yüzde yirmi beş sınırı vardı. bir Temmuz itibariyle yüzde yirmi beş sınırı kalktı. Artık e, konutlarda e, TÜFE'nin on iki aylık ortalamasına göre artış yapabileceğiz. Zaten bu e, daha önce böyleydi. E, iş yerlerinde de bu şekildeydi, konutlarda da bu şekildeydi. TÜFE'nin on iki aylık ortalaması alınıyordu. E, ne oldu? O şu anda konutlardaki sınırlama kalktıktan sonra yine tıpkı iş yerlerinde iki senedir devam ettiğimiz gibi konutlarda da TÜFE'nin on iki aylık ortalamasına göre devam edeceğiz. E, bu da ne olur dersen e, ortalama şu anda yüzde altmış altmış beş seviyelerinde çıkar diye e, düşünülüyor. Yani bir önce, bir sonraki ayın enflasyon verilerine göre muhtemelen yüzde altmış beş seviyelerinde bir rakam olacak bu e, kira artışları. Burada tabii ne var? E, yüzde yirmi beş zaten hani piyasada da ne kadar uygulandı o da ayrı bir aslında konu başlığı. Çünkü ne yaptı insanlar? Şimdi eski kiracılar özellikle enflasyon döneminde işte sekiz bin liradan oturuyorlardı. Ev bir anda otuz bin lira oldu. Ya bırakın yüzde yirmi beşi, yüzde yüz zamma bile razı olan insanlar vardı. Bizim görüştüğümüz en azından müşteriler arasında ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. İşte adam dedi ki mal sahibine ya sekiz bin liraydı ama şu an kiralarda otuz bin lira oldu. Biz bunu on altı bin lira yapalım. Ben buna razıyım dedi. Aslında bu artışları da zaten yüzde yirmi beşin oldukça üzerinde yapmışlardı. E, tabii bunu kabul etmeyip yüzde yirmi beş zammı devam ettiren kiracılar da oldu. Dolayısıyla hani önümüzdeki dönemde şu an artış e, yine tamamen serbest değil. E, TÜFE'nin on iki aylık ortalamasıyla sınırlı.
E, bu şekilde devam edecek.
Bu durumdan hareketle hazır yüzde yirmi beşlik yasal sınır kalkmışken ev sahipleriyle kiracılar arasında geçmişte çok sıkıntılar yaşandı. Ee, bu sıkıntılar ortadan kalkar, ee, yine barış ortamı devam eder mi?
Ya şimdi biliyorsun ev patlatmaya kadar oldu galiba. Öyle bir İstanbul'da sanırım öyle bir hadise olmuştu.
Evet.
Ee, bir kiracının işte artık mal sahibine sinirlenip evi herhalde yakmasıyla veya patlatmasıyla sonuçlandı. Ciddi anlamda Türkiye'de mahkemelerde, sulh hukuk mahkemeleri de bu davalarla dolu. Yani kısa vadede bir barış olur mu? Şu an yüzde yirmi beşlik sınır kalktı diye ben barış olacağını düşünmüyorum açıkçası. İşte ne olacak? beş yılı doldurmuş kişiler hemen burada şeyini, kiranın güncellenmesini talep edecekler. Yani yine ben bu sürecin, çünkü çok ciddi bir kiralarda da baskı var. Orada çok arz yok. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de kira tarafında yine hani ben öyle bir barış olur diyemiyorum kısa vadede. Çünkü rakamlar çok çabuk yükseliyor. Eski kiracı çok çabuk düşük fiyattan oturuyor konuma geliyor. Bu sefer o kendi konumunu korumaya çalışıyor. Mal sahibi fiyatını işte benim yan komşum şu fiyata verdi diye fiyatını yükseltmeye çalışıyor. Burada ben çok kısa vadede öyle bir hareketlilik olacağını düşünmüyorum hani barış anlamında. Çünkü Türkiye'de kiracı çıkarmak biliyorsun o kadar kolay bir şey değil. Yani bugün evinizi siz bir yıllığına kiraya verdiniz. Bu bir yıllığı kiraya verdiğinizde bu kiracıyı uzayan on yıl, yani herhangi bir ihtiyacınız olmadığı sürece sizin veya bakmakla yükümlü olduğunuz alt soyunuzdan, üst soyunuzdan kişilerin e, herhangi bir ihtiyacı olmadığında bu kiracıyı çıkarmanız uzayan on yıl sonunda mümkün oluyor. Yani bugün ben size evimi kiraya verdim. Ancak on bir yıl sonra çıkarabiliyorum herhangi bir sebep olmadan. Dolayısıyla e, bu durumda hani çok da öyle barış olacak bir durum yok. Bu sefer kiracı çıkmıyor ya da ne yapıyorlar? İşte boş tahliye taahhütnamesi almadan kimse evini kiraya vermek istemiyor. Mal sahiplerinde böyle bir uygulama var. E, bu durumda da yine e, bu ilişki bozuluyor. Yani kısa vadede ben çok mümkün görmüyorum e, kiracı ve ev sahibi barışını.
Son sorumuzu sormadan önce güncel e, durumlardan, olaylardan bahsedelim. Biliyorsunuz ki e, gruplarda milli takımımız son maçında Çekya'yı yenerek gruplardan çıktı ve e, bu akşam e, Avusturya ile bir maçımız var. E, son maçı e, takımı beğendiniz mi? Bu akşam e, maç ne olur?
Yani millilerimize gerçekten başarılar diliyorum. Çekya maçında e, heyecanla izledik. E, hop oturup hop kalktık ama sonra Allah'tan doksan artı dörttü galiba. E, güzel bir maç oldu. E, millilerimize yine Avusturya karşısında da başarılar diliyorum. Avusturya gerçekten herhalde zor bir gruptan e, sanırım lider olarak çıktı.
Fransa ve Hollanda'nın bulunduğu gruptan Tolga Bey.
Evet, zor bir gruptan lider olarak çıktı. E, hazırlık maçlarında da bizi yenmişler diye hatırlıyorum. E, inşallah e, bu maçtan da galibiyetle ayrılıp yolumuza e, son on altıda, hatta son sekize kalıyoruz galiba.
Evet.
E, çeyrek finalde kalırız.
Peki, e, güncel son sorumuza geldiğimizde ya şöyle bir e, duyum var.
Kira kontratları artık E-Devlet üzerinden yapılmaya başlanacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi kira kontratlarının E-Devlet'ten yapılmasıyla alakalı böyle bir aslında bu bir söylenti şu an için. İşte bir açıklanan e, vergi paketi var. Daha o da açıklanan demeyelim. Söylentiler üzerine konuşulan bir vergi paketi var. Kesinleşmiş meclisten çıkan bir vergi paketi yok. Burada kira kontratları bundan sonra E-Devlet'ten yapma zorunluluğu olacak gibi bir e, ibare geldi veya orada bir madde vardı. E, bunun ben kısa vadede çok mümkün olabileceğini düşünmüyorum. Birkaç sebebi var düşünmememin. Çünkü e, E-Devlet kullanamayan pek çok insan var. Yani belirli bir yaşı geçmiş, E-Devlet'i hiç şifresi vesaire almamış olan insanlar da var. Dolayısıyla bunların böyle E-Devlet kullanmayla alakalı sıkıntıları olduğundan kaynaklı bunun pratikte nasıl olacağını bilmiyorum. Çünkü mülk sahiplerinin de büyük bir kısmı belli bir yaşın üzerinde. Aynı zamanda biliyorsun kanunda, borçlar kanununda e, kira kontratını yapmamızın bir yazılı şartı yok. Yani kira kontratı sözlü olarak da yapılabilen bir şey. Bu sefer e, bunu E-Devlet'ten yapmak istiyorsunuz dediğinizde vergisel olarak Borçlar Kanunu'nda da bir değişikliğe gitmek gerekiyor. Bunu bundan sonraki süreçte artık e, vergisel olarak yapamıyorsun gibi e, şey e, sözlü olarak yapamıyorsun, E-Devlet'ten yapmak zorundasın gibi orada da kanun da değiştirilmesi gerekiyor. Yani ben kısa vadede E-Devlet konusunun çok olacağını düşünmüyorum.
Peki Tolga Bey, E-Devlet söylentisi şu sebeple çıkmış olabilir mi? Ee, son dönemde, son günlerde haberlerde sıklıkla şunu duyabiliyoruz. Ee, kira gelirlerinin istisna tutarının kaldırılıp yüzde yirmi kesintinin direkt hesaba yatan tutar üzerinden bankalar tarafından kesileceği gibi bir söylenti var. Bu konuda e, ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi burada e, konu hakkında aslında şöyle bir fikrim var. O da çok kısa vadede hani olabilir bu arada, olmaz diye bir şey yok ama genelde bu tip konu e, şimdi burada yine enflasyona yol açacaktır. Yani ben mesela daha geçen bu konuyu çıktı haberlere falan böyle bir mülk sahibiyle oturuyoruz. Dedi ki hemen ya ben kiramı şu kadar yapacaktım. Örnek vereyim işte on bin lira yapacaktım. Şimdi on iki bin lira yapacağım. Neden? Ee, o şekilde isteyeceğim kiracımdan. Çünkü vergi geliyormuş. En azından onu o ödesin. Yani burada aslında bu tip bir vergi geldiğinde yine bu kiracıya yansıtılacak. Veya adam evini tekrardan kiraya verecek. Normalde bir kira bedeli düşünüyordu ama onun üzerine bu vergiyi ekleyecek. Çünkü biliyorsun dükkanlarda da mesela stopajı kiracı öder her zaman. Yani normalde stopaj aslında mal mülk sahibinin ödemesi gereken bir vergi. Ama ne yapıyor? Onu da e, mülk sahipleri işte net kira rakamı budur, artı K D V veya artı stopaj diyor. Dolayısıyla burada eğer bu vergi çıkartılırsa yine kira rakamlarını yukarı yönlü etkileyebilir. E, çıkartılmaz demiyorum ama e, onu da çok kısa vadede biraz zor olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Tabii bir de burada şu konu var. Biliyorsun e, sanırım bu rakam iki bin yirmi dört yılında otuz sekiz bin lira falan civarında olabilir. Tam hatırlamıyorum güncel rakamımı. Bir istisna tutarı vardı. Bu istisna tutarı kaldırılıp herkesten her ay anında işte hesabına on bin lira yattıysa iki bin lirası direkt kesilsin diye bir çalışma var. Bakalım e, bununla alakalı nasıl bir gelişme olacak.
Peki Tolga Bey, teşekkür ederiz. Ee, yayını kapatmadan önce e, bu akşam milli takımımıza başarılar diler.
Evet.
E, çeyrek final yolunda e, görmeyi isteriz. Kendinize çok iyi bakın.
Ben de e, teşekkür ediyorum. Aynı zamanda herhalde milli takımının maçını bu akşam hep birlikte ofisimizde dev ekranda seyredeceğiz. E, umarım güzel bir maç olur.